otuz dördüncü ülkem Portekiz'den, Lizbon'dan herkese selamlar. Nasıl güzel bir giriş oldu bu ya. <laughs> Çok neşeli oldu. <laughs> Ama aşırı yorgunum, aşırı yorgunum yani size anlatamam. Hem böyle şeyim, uykusuzum. Aslında uyudum ama ay, yani şöyle gece uyudum. Böyle size bir şey söyleyeyim. Gece eğer İstanbul Havalimanı'na gidiyorsanız böyle D kapısının D tarafından girişte sağda böyle bir çocuk parkı gibi bir şey var. Genelde çocuklar olmuyor, uyuyorlar genelde herhalde. Ee, orada çok güzel böyle yumuşak yataklar var. Koltuk gibi de yani böyle puflar var. Pufun üstüne bir serilmişim. Of, bir uyumuşum. <laughs> Anlatamam. Bu uyandım böyle ağzımdan sular falan <laughs> akmış. O kadar iyi uyumuşum yani. Ee, geldim ben Lizbon'a. beş saat sürdü yol. Türk Hava Yolları ile gö- geldim. Yani aylar önce aldığım bir bilet. <laughs> Türk Hava Yolları yoksa çok pahalı. Eylül ayında ne kadar almıştım ben bileti? dört bin beş yüz lira mıydı gidiş dönüş? İzmir dahil bu arada. Ya bu arada sesim umarım çok iyi geliyordur. Çünkü çantamda diğer, e, şeyde, diğer çantada hostele bıraktım çantayı. Onu da bıraktım işte şeyi, mikrofonu. <sighs> Neyse biraz az gelirse kusura bakmayınız. Ee, şöyle şeyden indikten sonra, uçaktan indikten sonra hemen metro var. Metroyla bilet falan almanıza gerek yok. Direkt kredi kartını çat basıyorsunuz, geçiyorsunuz. bir seksen çekiyor. Ee, iki aktarmayla geldim ben. Ya zaten artık adres bulmayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, kaç? Yarım saat falan sürdü ya. Çok kolay oldu. Şimdi de hostelime yerleşemedim. Saat üçteymiş check-in. Ee, eşyalarımı bıraktım ve şöyle biraz dolaşayım, bir şeyler yiyeyim, içeyim falan filan dedim. Çok yorgun, biraz dinlenmem lazım, uyumam falan lazım. Etrafı dolaşacağım. Bakayım burada ne var. Ya burada gördüğüm kadarıyla çok fazla göç olduğu için çok fazla Hintli falan var. Şu etrafı göstereyim. Ay.
Zonguldak'a benziyor. <laughs> Benim Zonguldak burası. Ya zaten Yeditepe'li şehir diye geçiyor. Ha, okul şurası da. Şuradan gidelim. Okulun yanından gidelim. Okulu göstereyim. İstanbul'a benzediğini söyleyenler var. Ha, şurası kapalıymış. Şurada oturup bir bira içeydik. Güzel olur idi. Kapalı, aynen. Aa, güzel otobüsler falan da geçiyor. Hiç büyük market de görmedim. Gerçi çok da yürümedim ama. Bugün sadece dolanmayı düşünüyorum. Bir şey yapmayacağım. Yarın tüm planlarımı yapacağım. Çünkü çok yorgunum. Aşırı yorgunum yani. Geceden beri yani ayakta olmasam da ayaktayım. Şurada yakında bakayım restoran restoran bir şey var mı? Portekiz'in nesi meşhur? Şey meşhur. Tavuğu meşhur. <laughs> Tavuk yarısı. Başka? Aa, çamaşırhane. Şöyle biraz durayım da. Fırın mırın var. Bir şeyler alabilirim. Aa, bira da var. Portekiz'in nesi meşhur? Natası meşhur. Çok bir şey meşhur değil. Yemek kültürü çok yok yani benim anladığım kadarıyla. Şuradan ben bir şey alayım. Şurası karşısı zaten direkt şey ya, kale. Aynen kale. Şurada bir restoran var. Neymiş bakalım, oturalım. Ne varmış menüsünde? Ay, hiç yürümeye bile mecalim yok gerçekten. Kafeterya. Öyle bir yorgunluk yani. Bismillah restoran. Ha, burası şeymiş ya, normal kafe. <laughs> Bismillah restoran. Burada ne var? Fiyatlara bakalım. Ha, tart falan var. Şu an hiç tatlı bir şey yemek istemiyorum. Snack bar. Şurada mı? Neyse biraz yürüyeyim.
Aşırı yokuşlu ya buralar. Full yokuş yani. Şimdi böyle yardır yardır yürüyorum da ben.
Até o segurança do hospital e buscar uma cadeira de rodas.
Bakalım dönüşte nasıl olacak. Baksanıza gelenler falan hep Hintli. Ya da Pakistanlı. Arnavut kaldırımı yollar. Yani burada böyle hep rahat olmak zorundasın. Rahat giyinmek zorundasın anladığım kadarıyla. Full yokuş ve Arnavut kaldırımı. Böyle yardırıyor. Ay çok acıktım. Çok acil yemek yemem lazım. Nereye gidiyorum var? Hiç haritaya falan da bakmadım. Böyle aşağı doğru yardırıyorum. Her yer böyle mer- merdiven. Merdivenli. Aha şu karşısı kale. Kız anlatmıştı. Hey meydana geldim. Burada vardır bir şeyler.
Hã? Ai.
Şöyle bir meydandayım. Ne var acaba burada? Park var. Başka da bir şey yok gibi. Bakayım yakında restoran var mı? Taksim'deki sokaklara benzeyen bir sokaktayım. Hem şey var, satıcılar var hem de restoranlar var. Kemeraltı'na da <laughs> benziyor biraz.
Bunlar hep turist mi ya? Bomboş dolaşan insanlar. Aynı ben. <laughs> Aynı ben. Ay, gözlerimden yaşlar akıyor ama şeyden böyle yorgunluktan benim gözlerim yaş. Yorulunca çok yaşlar böyle akar durduk yere. Şu an onu yaşıyorum. Şunlar anlamaya çalışıyorum Lizbon'u. Şarap mı şuradaki? Bira mı ne bu? Bakalım neymiş? Şöyle bir yer var. Şarapçı galiba. He yok, likörcü. Aynen. Tamam, deneriz bundan. Evet. Bunu görmüştüm. Şimdi benim amacım restoran bulup karnımı doyurmak. İnternetten mükemmel bir lokanta buldum. Hep dayılar var, hep yaşlılar var. Bir de ben varım. <laughs> Hep herkes yaşlı, en genç ben olamıyor. Şurada iki tane genç çocuk oturuyor. Ama anladığım kadarıyla burası meşhur bir yer. Yani Portekiz restoranı. Bakalım ne gelecek. Benim favorim şu dedi ama bakalım. Bilmiyorum ben de. <laughs> Meşhur Portekiz tavuğu kendisi. Ortamım da bu. O kadar yorgunum ki anlatamam. Ben başka bir şey istemiştim sanki. <laughs> Tavuk geldi. Yemeğimi yiyeyim.
Ay bir tane Asya marketine geldim. <laughs> Neden geldim ben de bilmiyorum. Bakayım bir şeyler alayım bari. Değişiklik olsun hayatımda.
Ya bu Portekiz marketi değil. Bayağı da büyük bir market. Değişik şeyler var. Hey. Bunlar neymiş? Bunlardan alınıp kahvaltıda yenilebilir. Aynen, ben burada alışveriş yapayım hatta. Ama önce bir bakayım. Bu ne lan? Kocaman armut. Gözler yaşlı. Tayland'ın birası. Başka nerenin var? Aa, bu da Tayland'ın. Diğerlerini bilmiyorum. Ama buradan alışveriş yapacağım. Burası Asyalılarla alakalı bir şey. Bu ne? Ben bunları hiç şey marketinde görmedim. Ya da bu. Değişik. Ne bu, Çince bilmiyorum gerçi. Çin, Çince mi bu? Aynen, bu Çince. Bu Korece. Bunu biliyorum. Ama ne olur bilmiyorum. Çok fena alışveriş yapasım geldi buradan. Yapacağım galiba. <laughs> Hostelde yemelik bir şeyler alayım. Şimdi ben full dışarıdan yersem çok para harcarım. O yüzden hostelde yemelik bir şeyler alacağım. Öyle karar verdim. <laughs>